Hayatı müzik olanlara, hayatının fırsatını tanıyan 14. Liseler Arası Müzik Yarışması'nda yine çok şık giyinmiş, yine çok hoş görünen arkadaşlarla birlikteyiz. Hangi lise?
Kültür Fen Lisesi.
Kültür Fen Lisesi. Aynı zamanda da fen matematikçiyiz gördüğümüz kadarıyla. Ne düşünüyoruz kariyerimiz için? Ne yapmayı düşünüyoruz?
Tabii ki iyi bir iş gerekli. Onun üstüne müzik hayatı devam edecek. Yılın müzisyen iş adamı olarak geleceğiz. <laughs>
I'm never gonna dance again. 'Cause guilty feet have got no rhythm. So it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Time can never mend with the careless whispers of a good friend. To the heart and mind, ignorance is kind. There's no comfort in truth. The pain is all you find. I'm never going to dance again. This guilty feet have got no rhythm. So it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it is better this way. We are each other with the things I wanna say. We could have been so good together. We could have lived these days forever. Now Gonna dance with me. I'm never gonna dance again. 'Cause guilty feet have got no rhythm.
So it's easy to pretend. I know you're not a fool.
I know you're not a fool.
I should've known better than to cheat a friend. Waste the chance that I've been given.
So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Oh, oh.
Fen Lisesi'nde okuyorsunuz, efendime söyleyeyim. Belki kimyager olacaksınız, bilim adamı olacaksınız ve müziğe daha fazla zaman ayırmak isteyip bu işleri bırakasınız gelecek. Ya aileniz ne diyor mesela sizin şu anda müzikle bu kadar haşır neşir olmanıza?
Bizi ilgilendiren bir şey olduğu için yani bir şey <laughs> demiyorlar yani.
Destek oluyorlar yani.
Oluyorlar.
Dance again, 'cause guilty feet have got no rhythm. Thought it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend. Waste the chance that I've been given. So I never go and dance again the way I dance with you. Oh, yeah, yeah, yeah.